Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Videoyu çekene kadar ki sonuçlanan Kralın Kasası sistemi kuponlarımız 4'te 4 yaptı. Dün de aynı anonslaşmıştık biliyorum ama çektiğim video itibariyle, an itibariyle pazartesi günü sabah 08:20 itibariyle ekstra bir gelişme yok. Yeni bir kuponumuz sonuçlanmadı. Kazanan kupon 4. Kaybeden kupon 0. Bekleyen kupon bugün ile birlikte 3 olacak. Arkadaşlar, Kralın Kasası kazandırmaya tam gaz devam ediyor. Umarım bu şekilde de devam eder. Sizden ufak bir ricam var. İçeriklerimiz eğer fayda sağlıyorsa kanala abone olup videoları beğenebilirsiniz dostlar. Bu şekilde daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına bana yardımcı olmuş olursunuz. Bu videoda bir basketbol bir futbol karşılaşmasını kombine edeceğiz. Bildiğiniz üzere yılbaşı heyecanı yaklaşırken, yeni yıl heyecanı yaklaşırken liglerin çoğu da tatilde doğal olarak, oyuncular da aileleriyle vakit geçirsin, bu yeni yılı kutlasın diye. Bu yüzden elde bulunan kısır bültende dar alanda kısa paslarla gündemi sürdürüyoruz. Z, MP ve basketbol gündeminden de Dubai Igokea karşılaşmalarını ele alacağız. Basketbol maçıyla başlayalım. Dubai Igokea maçı ile başlayalım. 16.30'da oynanacak bu mücadele Adriyatik Ligi'nin bu sezonki yeni takımı Dubai. İlerleyen yıllarda da Euroleague'de yer almalarına artık kesin gözüyle bakılıyor diyebiliriz. Yani Euroleague Avrupa Ligi olmaktan çıkıp kıtalar arası bir noktaya gelecek. Arap takımları da işte o sermaye desteği, para, maddi durumlar nedeniyle organizasyonda yer alacak gibi görünüyor maalesef. Dubai iyi bir takım kurdu bu sezon. Adriyatik Ligi'nde çıktıkları 13 karşılaşmada 10 galibiyet, 3 mağlubiyetleri var. Igokea 13 maçta 8 kez kazandı, 5 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Dubai takımı son olarak Hajduk Split deplasmanında 74-81 ile kazanmıştı. Bu mücadelede Arap ekibinde Davis Bertans 17 sayıyla mücadele etti. Bunun yanı sıra Avodo Abbas 12 sayı attı. Klemen Prepelic 14 sayı attı. Bakınız hep tanıdık simalar, tanıdık isimler zaten. Nathan Mason, Ahmet Düverioğlu, Danilo Andjusic, Leon Radošević. Bunlar hep tanıdık. Euroleague'de yıllarca mücadele etmiş oyuncular zaten. Dubai'nin kadro kalitesi Igokea'dan çok daha üst düzey bir noktada. Ben bu karşılaşmada 1'e yöneleceğim. En düşük handikaptan maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum dostlar. Handikaplar baremler ben videoyu çekerken belirli değil. En düşük handikaptan 1 diyelim. Biz bunu artık 5.5 maçları 6.5 maçları orayı kestiremiyorum. Z NP Kulüp.
18.00'da başlıyor Mısır Premier Ligi'nde 6. hafta mücadelesi. Z 5 maçta 2 galibiyet 2 beraberlikle 8. sırada. NP ise 5 maç sonunda 1 galibiyet 1 beraberlikle 16. sırada konumlanmış durumda. Zed'in 8 puanı var, NP'nin 4 puanı var. Mısır Ligi tabi sertlik dozunun çok yüksek olduğu, fiziksel temasa dayalı ve orta sahada güçe dayalı bir lig diyebiliriz. Yani genelde kısır karşılaşmalar izliyoruz. Bu iki takım özelinde değerlendirmemizi yapacak olursak da iki takımın maçlarını da çok izlemediğimi söyleyebilirim. Ama dar bültende maalesef böyle maçlara yönelmek gerekiyor. Kralın kasasında bugün birim düşürmeniz gerek. Hatta oynamadan pas geçme imkanınız varsa pasta geçebilirsiniz dostlar. Ben yine içeriğimi üreteyim. Siz tadımlık miktarda değerlendirebilirsiniz. Çok fazla yüklenmeyin kralın kasasına. Bugün kral bugün kasasına çok yüksek güven vermiyor. 4'te 4 yaptı kasa ama bugün yüksek güven vermiyor, onu belirtelim. Zed'in şu ana kadar ligde çıktığı 5 karşılaşmadan 4'ü zaten alt oldu. Hem gol yollarında sorun yaşayan bir takım hem kalesini gole kapatabilen bir takım. MP Kulüp'ten bahsederken de yine benzer tabloyu görüyoruz. Çıktıkları 5 maçın 3'ü alt oldu. Sadece bir Parco karşılaşmaları bol gollü bir mücadele şeklinde geçti. Son iki maçları da 1-0'lık skorlarla bitti. Ben bu karşılaşmada 2.5 gol altına yöneleceğim. 1.30 oranıyla 2.5 alt denenebilir diyorum. Evet, Kralın kasasının bugünkü kuponu bu şekildeydi. Kralın kasasında son durum: kazanan kupon 4, kaybeden kupon 0, bekleyen kupon 3. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.